O bir cevap niteliğindeydi. Biliyorsunuz futbol dışında sezon boyunca birçok faktörle mücadele etmemiz gerekti. Fenerbahçe Başkanı'nın bizim kulübümüzle, başkan vekilimizle ilgili bazı sözleri vardı. Her fırsatta kötü laflar edildi bizim hakkımızda. Biz de sahada kendimizi gösterdik. Bugün buradayız, görüyorsunuz zaten. 2 sene üst üste şampiyon olduk. Sahada yaptığımız şeylerle şampiyon olduk. Ve Türkiye'de bizi çok seven bir taraftar var. En büyük taraftar kitlesine sahibiz. Ve biz de onları ikinci kez şampiyon ettiğimiz için 2 yıl üst üste çok mutluyuz. Hak ederek şampiyon olan tarafın biz olduğumuz burada durmamızdan belli oluyor. Bütün rekorları kırarak çünkü buraya geldik ve bunu başardık. 11 zor ayın sonunda bunu başardık. Zor bir süreçti benim için tabii ki buraya kadar. Özellikle son aylarda çok zorluk yaşadım. Evdeki Beşiktaş maçında biliyorsunuz bilekten bir sakatlık yaşamıştım. Ondan sonra da kaslarla ilgili ve birçok sakatlığım oldu. Bunları siz de takip ettiniz zaten. 5-6 ay boyunca anesteziyle antrenman yapmam gerekti. <laughs> Maçlara çıkmam gerekti. Bazen antrenman kaçırmak zorunda kaldım ağrımdan dolayı. Fakat maçlarda her zaman takımın yanında olayım. Gollerimle takımıma yardımcı olayım istedim. Elimden geleni yapmak ve %100 olmasam da orada bulunmak benim için çok önemliydi. Benim için bazı kötü dilekleri olan insanlar var. Çok az sayıda da olsalar onların da karşısında işte şu anda burada olmak benim için çok mutluluk verici. Gol kralı olmak benim için çok mutluluk verici. Burada tekrardan kupayı kaldırdık, tekrardan şampiyon olduk ve bizi seven insanlara bunu armağan edebiliyoruz. Bunun için çok mutluyuz.
Yakup Bey.
Çok güzel ve gurur verici kesinlikle. Galatasaray'a ben teşekkür etmek istiyorum bu konuda. Onun dışında eşime çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü buraya gelmemi sağlayan onlar oldu. Paris'ten acaba kalsam mı, devam etsem mi dediğim sırada eşim beni ikna etti. Aynı zamanda Erden ikna etti beni. Onlar sayesinde buraya geldim. Aynı zamanda kulüpte çalışanlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Her zaman bizim yanımızda oldular. Bir sürü zorluğa rağmen geçen sene şampiyon olduktan sonra bu sene tekrar şampiyon olmamız bunlar sayesinde oldu. Yeni nesilleri futbolcu olma hayalleri ve bizi görüp de büyük hayaller yaşamaları için motive edebildiğim için çok mutlu oluyorum tabii ki de. En güzel duygu aslında bu diyebiliriz. Sahada herkesin farklı rolleri var. Ben de kendi rolümü yapmaya çalışıyorum. Benim için gece gündüz bana sevgi gösteren insanlara bir şey geri verebiliyor olmak çok mutluluk verici. Yarın anneler, babalar, büyük anneler, büyük babalar, çocuklar hepsiyle birlikte umarım kutlayacağız. Uzun bir yıldı bizim için. Galatasaray'ın en iyisi olduğunu, Türkiye'nin en büyüğü olduğunu tekrardan göstermiş olduk. Yarın kutlamaya hepsini bekliyoruz.
Türkçe bir mesaj olur mu?
Un mensaje en turco?
Galatasaray taraftarına, camiaya.
La comunidad.
Teşekkürler.
<laughs>